Ben Trabzon'da bir camiye gittim. Hatta götürüldüm. Bir Ramazan'da teravihe götürdüler beni efendim. En önünde oturtturdular. Tam bir oflu hoca karşımda oturuyor, sakallı, böyle biraz asabi, tek kaş havada, cemaati bekliyor. Beni de tam karşısına oturtturdular. Hoca elinde tesbih, cemaati bekliyor. Hem tesbih çekiyor hem her şeyi organize edebiliyor. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillah, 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 Bismillah. Beni gördü bak. Bismillah. Camide yabancı madde var. Cemaati böyle yaptı. Bu kim? Dediler ki hocam misafir. Nereden geliyor? İstanbul'dan. Ne iş yapar? Dediler ki sanatçı. Cevap, camide ne işi var? <laughs> Dediler ki bu camiye geleninden. Hiç inanmadı. Beni hiç sevmedi. Tam namaza başladı cemaate böyle. Tamam müdür cemaat ben böyle. Tamam hocam dedim, bana böyle yapıyor. Sade demedim diyor. Tipsiz. <laughs> Ve namazdan önce bir sohbet yaptı. İşte orijinaliz diye boşuna söylemiyorum. Kabe'nin yapılışını anlattı hoca ve aynen böyle anlattı. Karadeniz'de geçmiş zaman yok. Her şey şimdi oluyor. Ne anlatırlarsa bu zamanda geçiyormuş gibi anlatıyorlar. Kabe'nin yapılışını aynen böyle anlattı. Allah Hazreti İbrahim'e dedi. Ha, buraya bir ev yapacaksın. O dedi Allah'ım burada evi ne edeceksin? Sağ yap diyorum dedi. Adam mevzuya böyle giriyor. Zaten gerisini dinleyemiyorsun normal. Herkes dinliyor da sana bana tuhaf geliyor. Orada anlayan anlıyor. Her yer böyle. Ben Urfa'da bir hocadan Nuh Tufanı'nı dinledim. 10 saniye sürdü. Koca Nuh Tufanı'nı 10 saniyede özetledi ya. Aynen böyle. Allah Nuh'a dedi sen siyah bir gemi yap, aha ben suyu salayım. Bu kadar. Bekliyorsun. Yok bitti bu kadar yani. Nuh Tufanı'nı özetledi. Her yer orijinal. Diyarbakırlı hocadan namaz nasıl 5 vakte düşmüş? Dinleyin, yerinizde duramaz. Sandalyeden düşersiniz efendim. Namaz ilk geldi 50 rekat, 50 vakit falan yani. Böyle 5 vakit değil, çok. Ve bunu şöyle anlattı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan geldi. Cibril ona dedi ki ya Resulallah bize ne getirdin? Dedi 50 vakit namaz. Vallahi kılmazlar. Adam mevzuya böyle giriyor yani. Biz dışarı zor çıktık yani. Bizden başka gülen de yok. Herkes anlıyor yani. Anlamayan bir tek biziz. Oranın kültürünü bilmiyoruz. Ve niye çıktığımızı da anlamadı cemaat. Arkamızdan bir dünya dedikodu yapmışlar. Abdesti bozdu şerefsizler galiba diyor. Mevzu böyle. Orijinaliz biz. Ve hayatımın en samimi hocasını ben Kırklareli'nde rastladım, Trakya'da. Cuma'ya götürdüler beni orada. <laughs> Beni boyuna camiye götürüyorlar. Niyeyse. Tutan camiye götürüyor. Nasıl bir tip varsa, nasıl beynamaz görünüyorsam şu ahir ömrümde bir namaz kılsın camiye. Ve bir cuma namazına götürdüler ve hayatımın en samimi imamıyla orada karşılaştım. Cemaatiyle birebir ilgileniyor. Herkesi isim isim tanıyor. Bu kadar işine aşık bir insan olabilir mi? Bu kadar cemaatini seven bir insan olabilir mi? Herkesi tanıyor. Hüseyin abi hoş geldin be ya.
Allah razı olsun, sık sık görüyoruz seni camide artık. Geçen ayda geldin değil mi sen?
Samimi adam ve hakikaten inancında da samimi. Ebu Cehil'den bir bahsediyor. Sanki aralarında kan davası var, yakalasa oyacak ya. O kıvamda yani sinirleniyor Ebu Cehil lafı geçince. Aynen böyle.
Ebu Cehil'den onu şerefsiz. Müşrik be ya. İnanmıyor. Geri zekalının önde gideni. Ulan Resulullah'ı görmüş hala inanmıyor. Bak kafaya bak. Oturmuş kendi gibi 3-5 tane daha zibidi bulmuş. Bir köşeye çekilmişler, fısır fısır plan proje yapıyorlar. Resulullah'ı ketenpereye getirecekler. Tuzak kuruyorlar. Allah yer mi ulan? Bir ayet, bir ayet. Böyle ördek gibi kaldılar ondan sonra orada ya. Çatır çatır yanıyor şimdi be ya.
Trakya'nın çok günahına girerler. Adamlar çok şöyleler, çok böyle. Aslında çok güzel insanlar, çok muhabbetli insanlar. Emin olun bakın ben Trakya insanının ne Müslümanlığından ne samimiyetinden hiç şüphe etmedim. Kimse de etmesin, etmiyordur zaten de. Hani çok söylüyor. Efendim çok şöyle içiyorlar bilmem ne. Ya bu kadar kusur diyelim. Allah ıslah etsin diye geç ama güzel insanlar. İçse de efendim başka alışkanlıkları olsa da o imanını muhafaza ediyor adam. Bakın bir düğün olmuş Trakya'da ve düğün davullu zurnalı oynamışlar, eğlenmişler. Masalarda şişeler dolu tabii ki. Düğün bitmiş, herkes ayrılmış gidiyor. Masalarda şişeler yarım yarım kalmış, yarımı çeyreği. Adamın derdi bu, adam böyle yapıyor.
Şşş, İsraf haram be ya, için bunları be ya. Günah be ya.
Adam hala bunun derdinde. Ve ben o cuma namazında o hocanın bir vaazını dinlerim efendim. Bize İslam'da borç hukukunu anlattı o gün cuma namazında. Borç nasıl alınır, nasıl verilir, şartları nelerdir, hangi şartlarda ne kadar borç alınır, ne kadar verilir. Bunu anlattı ve o kadar güzel anlattı ki sahabeden örneklerle böyle hikaye gibi muhteşem anlattı. Tek sıkıntı var. Bütün sahabe Trakyalı. Aynen böyle anlattı.
Hazreti Ömer hurma ağacının altında oturuyor. Bak iyi dinle. Hurmaya vermiş sırtını. Ortalık yanıyor be ya, çöl. Sırtını hurmaya vermiş, eli kılıçta ortamı kesiyor. Ömer be ya, yamuk yapan olsa götürecek. Kurban olayım ona ben. O otururken otururken Hazreti Ebubekir geldi. Dedi Ömer, dedi ey. Selamünaleyküm be ya. Aleyküm selam be ya. Ömer ey.
Şimdi mevzuya böyle giriyor. Fakat dinleyenler gözleri dolu dolu söylüyor.
Gördün mü be ya? Ne güzel anlattı hoca be ya.
Bir tek sana bana komik geliyor çünkü şive farklı. Bu renklerle çok güzeller. O yüzden hocaların kıymetini bilelim. Hakikaten hocalarımızı sevelim. Fakat hocalar da cemaatlerinin kıymetini bilsinler efendim. Gelen cemaate güzel davransınlar. Bizim memlekette şöyle bir sıkıntı var efendim. Ne zaman camiden çıkılsa veya ne zaman bir ara gelip böyle bir cami muhabbeti olsa, din, imam muhabbeti olsa her zaman kötü tarafları anlatır. O bidat, bu da yok, dinde bu yok, şöyle de yapıyor, böyle. Ne olur artık bunlardan vazgeçin. Kutuya, bağış kutusuna 5 lira bağış atar, 5 saat konuşur. Bunları ne yapıyor, topluyorlar ya, atma daha iyi. Yani arkadaşlar güzelliklerini anlatalım bunu. Hakikaten bu dinin çok güzel tarafları var. Bu din komple güzel zaten. Bu güzelliği anlatmak varken neden hep yanlışlardan bahsediyoruz? Yanlışları zaten herkes birbirine söylüyordur.
Biraz da güzelliklerini. İnsanımız için de öyle. Türkler yapamaz. Ya, Türk değil mi ya? Türk malı değil mi? Bundan bir vazgeçmemiz lazım. Dünyanın en güzel ülkesinde, dünyanın en güzel insanlarıyla yaşıyoruz. Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Güzel, pratik zekalı, girişimci, orijinal insanlarız. Bakın Avrupa'da bir adam fabrikaya bir Alman işe başladığı zaman işçi olarak ilk düşündüğü şey emekliliğidir. Onu planlar. Emekli olunca ne yapacağım acaba? İlk düşündüğü şey budur. Aynı fabrikaya bir Türk girer, ilk düşündüğü şey budur. Ulan burayı nasıl alırız ya? Bu işte çok para var ha. Biz de girsek mi lan bu iş? Bak pratik zekalı girişimciyiz. O yüzden kendimizi sakın küçük görmeyelim efendim. Büyük ve güzel bir milletiz ve değerini bilelim. Her zaman söylediğimiz gibi siz siz olun, sizi sevin.